Merhaba arkadaşlar, şimdi sizlerle Clash of Clans oynayacağız. Şimdi kameramı açayım. Şöyle şuraya alayım. Arkadaşlar 10 seviye olduk bugün Clash of Clans'ta. Arkadaşlar bir 20 like'ınızı isterim. 20 like atıp ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar tek istediğim bir de tüm bildirimleri tümü yapın ve abone olun ve 20 like bekliyorum. Arkadaşlar açılıyor. Arkadaşlar videomuz bir 10 dakikaya yakın. Arkadaşlar başlıyor. Ben 10 seviyeyim Clash of Clans'ta. Arkadaşlar beni görüyor musunuz? Yok, görünmüyorum. Tamam, gerek yok zaten. Arkadaşlar köyümüz böyle. Paraları aldık. Şöyle biz el atalım. Bir el savaşalım. Bakalım biz o kötü böyle şeyi kötü olanlarla oynayacağız. Yok, bunu hayatta alamayız. Bakalım bu saldırı hizmetleri nerede? Top var. Okçu var. Ya yeneriz ya. Topla okçudur buradaki. Evet, tabii ki de şuraya doğru. Buraya da bunları alacağız. Şuraya iki tane şuraya bir tane, buraya bir tane, bir tane daha buraya bir tane var. Arkadaşlar oynuyoruz. Hamlemiz böyle. Arkadaşlar hamlemiz böyle. Böyle bir hamle yaptık yenmek için. Şimdi birazdan devler diğer topa da gider. Bakalım başka silahçıları var mı? Başka silahçıları var. Gitmiyor bizimki ama maç kazanacağız. Bir yıldız aldık. Arkadaşlar bu maçı büyük bir ihtimalle kazanacağız. Devler gidiyor çünkü. İki tane dev gitti topa. Topçuya iki dev gitti. Bir dev öldü. Arkadaşlar bir dev öldü ama bir dev bence alır o topçuyu. Bir dev alır. Ama çok hızlı atıyor topçu da. Seviyesi de yüksek.
Ama barbarlar geldi. Dev de ölmeyecek. Dev de ölmedi. Belediye binaları da gitti. Arkadaşlar bir bomba var. Bir şey olmaz. Kimse ölmedi. Zaten başka şeyleri yok. Başka bir şeyleri kalmadı. Direktmen biz de bu maçı sıfırladık adamı. Ne kaldı? Aa, orası bir de şuradaki yeşil gökkuşağı kaldı. Tamam, onlar da birazdan biter. Ve bitti, kazandık. Şöyle kazandık. Bir atalım isterseniz. Bir bakalım. Arkadaşlar ama adamımız yok. O yüzden eğiteceğim. Uzun süreceği için video kapım bugünlük benden bu kadar. 20 like ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.